Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kremalı pasta yapacağız.
Bisküvili pasta.
He, bisküvili pasta unuttum ya. İsmini unutuyorum ya.
Çok uzun süredir video çekmiyorduk kızım.
Evet.
Değişiklik yapalım dedik.
Evet, değişiklik yapalım dedim.
Tamam. Neler var Melek?
Siz biliyorsunuzdur.
Puding.
2 çay bardağı, 3 çay bardağı süt döküyorsunuz.
3 ay 3,5 bardak. 3
He, 3,5 bardak. Nerede?
burada yazıyor. 3,5 su bardağı sütü döktük.
Süt bardağı.
Değil mi?
Evet, böyle döküyoruz 3,5 bardak.
Sonra pudingi içine koyalım.
Evet, pudingi içine koyduk mesela.
O zaman altını açalım.
Sonra altını açıyoruz. Karıştırayım mı?
Tabii ki
Böyle karıştırıyorsunuz.
başında duracaksın, hiç ayrılmayacaksın çünkü dibi tutar sonra.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Sonra ne aldık biz sütün haricinde?
O şey.
Bu ne?
Buzdolabında bir şey var. Bu
Çikolata.
çikolata, evet.
Bitter çikolata aldık.
Bitter çikolata.
Çünkü bu bizim bisküvili pastamız hem kolay olacak hem de çok lezzetli.
Evet, bak. Bakın.
Bir tane de
Bu bisküvi bilenler varsa alabilir.
petibör bisküvi.
Evet, petibör bisküvi çok güzel oluyor onun da, değil mi? Muhteşem oluyor.
Evet, kakaolu aldık biz.
Evet, kakaolu.
Ama sade de alınabilir.
Evet, elim ağrıdı.
Karıştıracağız kızım.
Şöyle şöyle karıştır.
Şimdi pudingi yapmaya devam edelim o zaman biz. İyice kaynayana kadar karıştırıyoruz.
Tamam.
Kaynadıktan sonra 1-2 dakika daha karıştırıp kenarda bekleteceğiz çok az.
Evet. Sonra da süslerimizi yapıyoruz.
Bisküvileri dizmeye başlayacağız.
Evet.
Sen o zaman hızlı hızlı yap bakalım.
Tamam.
Melek çok kolay değil mi bu?
Evet ama birazcık eli şey ağrıtıyor.
Bebek işi.
Ama şöyle karıştırırken birazcık şey oluyorum.
Bu pastanın bir özelliği var. Normal pudingli pastaların haricinde içine herhangi bir bitter çikolata konulduğunda Melek, tadı diğer pastalara sıcakken koyuyoruz böyle parça parça içine.
Evet. Yani pislik mi var şurada?
Yok kızım, onlar tortuları. Karıştırınca gidiyor.
Biliyorum ama ben çok çikolata yemiyorum, değil mi? Şu an çikolatalı yapıyoruz.
Arada yiyorsun.
Ama çok yemiyoruz.
Evet, arada. Evet.
Arada yiyorum.
Evet.
Yani çok da değil, arada.
Evet.
Yani çok da abartmıyorum.
Evet. Bu bitter çikolata koyunca tadı enfes oluyor değil mi Melek?
Evet, enfes oluyor. Bir kere yapmıştık değil mi?
Evet.
Bir kere yapmıştık ama krema çekmemiştik.
Evet. Hadi deneyelim tekrar kızım. Karıştıralım. Melek.
Efendim.
Kaynadı mı?
Kaynadı.
Karıştır ki dibi tutmasın.
Tam bu kadar yeter mi?
Evet. Pişirme işimiz bitti.
Tamam.
Melek.
Efendim.
Şimdi ne yapalım?
Şimdi pastamız neredeyse hazır. Annem kesmekte yardım etti bana.
Çikolataları küçük küçük kestik.
Kesti.
Borcamı aldık.
Evet, aldık.
Pudingi pişirdik.
Dik. Ve
Bisküvileri
haşladık.
açtık.
Aa, haşladık ya.
<laughs>
Açtık işte, açtık, açtık.
Tamam, peki. Şimdi en alta biraz puding koyalım.
Tamam.
Bisküvileri.
Evet. Pudingimizi buraya koyduk. Böyle döktük.
Tamam.
Sonra böyle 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 şey yaptık. Bu yuvarlaktı böyle ortada da.
Tamam.
Şimdi bu bisküvilerimizi dizelim.
Bisküvilerimizi dizelim. Diz bakalım.
Şöyle. Şöyle sehpayı şuraya alayım bir.
Melek, çikolataları yeme. <laughs> Tamam, ne yapacağız? Bisküvileri dizdin.
Bisküvileri dizdik. Bir tane daha pudingi koyacağız.
Pudingi koyacağız tek. Sonra da ara katına da çikolatalar.
Evet.
Ama yemeden koyacağız.
<laughs> Evet.
Tamam mı?
Sadece gösterdim.
<laughs> Tamam, peki. Tamam, ikinci katı yapıyoruz. Çikolataları koyalım kızım.
Tamam. Bunları mı koyacağız?
Koy, evet tabii. Gelişi güzel koy böyle. Sıcakken koyuyoruz ki erisinler diye.
Tsunami gibi.
Her yerinde çikolata olacak. Eridiği için ağızda çok güzel tadı oluyor değil mi Melek?
Evet.
Sen çikolatalı seviyorsun ama yemeden.
<laughs> Tamam, bir daha yemeyeceğim.
<laughs>
Lütfen. Tamam.
Tamam, peki.
Söz verdim.
Şimdi bir daha üzerine bisküvi koyalım değil mi?
Tamam.
Bitmek üzere.
Evet.
Şimdi tekrar.
Çikolatalı. Bisküvileri ve çikolataları bitene kadar böyle kat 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 yapacağız.
Peki.
Evet.
Bir son katı da attın mı?
Arkadaşlar. Evet, son katı da attım. Birazcık şekil verdik böyle.
Kaşıkla.
Evet, kaşıkla şekil verdik. Birazdan mı? Birazdan.
Biraz soğusun.
Biraz soğusun. Sonra buzdolabına koyacağız.
Ondan sonra buzdolabından çıkartıp.
Sonra pastamız olacak.
Hazır değil mi?
Evet, hazır.
Çok güzel değil mi? Herkes denesin mi?
Evet. Denesin. Bir de buzdolabındaki soğan şeylerini gösteririz.
Çok mu basit? Tamam. Peki Melek, buna 10 dakikada pasta yaptık.
Evet, çok kolay.
Tadı da çok güzel değil mi?
Evet. Her şeyi kendim yaptım.
Çok da başarılı.
Annem birazcık yardım etti.
Kolay pasta.
Tamam. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın.